Hepinize merhaba arkadaşlar. Elizler Emlak olarak bugün size tekrar yeni bir ev tanıtacağız. Bu evimiz plaj yolunda. Bildiğiniz gibi çok gözde bir mekandır plaj yolu. İzmit'e bağlı ve evimizden 4 odasından da net bir şekilde deniz manzarası görülmektedir. Gayet güzel bir daire. Banyosu olsun, mutfağı olsun birer oda kadar geniş. Hiçbir küçük odası yok. Net deniz manzaralı, hiçbir şekilde önü kapanmaz.
Mustafa Bey, İzmit, Gölcük gibi bir yerde mi, buradan mı alınması lazım?
Güzel bir daire bugün size tanıtacağız.
Biz bugün neredeyiz? Plaj yolundayız. Plaj yolunu biraz
İzmit plaj yolundayız.
takip ediyoruz.
Plaj yolu bilindiği gibi elit bir muhittir. Yani Gölcük yerine tabii ki burası tercih edilir. Binamıza şöyle bir dışarıdan bakalım. Şöyle bir gösterelim Azer Bey binamızı. Şu üst kattaki görünen 4 cam bu dubleksimize ait. Ve her odasından net bir şekilde deniz manzarası görülmektedir. Binamızın girişi bu şekilde. Anahtar.
Girişimiz nasıl bir özellikle Mustafa Bey?
Şöyle özel bir anahtarlığımız var.
Buyurun o zaman.
Bunu okutarak gireceğiz. Evet, dairemizin girişi bu şekilde. Evet, mutfağımızı şöyle bir tanıtalım. Mutfağımız 16 metrekare, gayet geniş bir mutfak. Geniş bir tezgah kullanım alanı var. Buzdolabının, bulaşık makinesinin, her şeyin yeri hazır. Ankastre setimiz alıcıya hediyemiz olacaktır. Sadece deniz manzarasına karşı bir masa koymanız mutfak kullanımı için yeterli olacaktır. Gayet güzel sabah kahvaltılarınızı, akşam yemeklerinizi denize karşı manzaralı bir şekilde afiyetle yiyebilirsiniz. Ve salona. Evet, salonumuzdayız. Salonumuz 30 metrekaredir. Her türlü yemek takımının ve oturma grubunun çok rahat bir şekilde sığacağı gayet güzel genişlikte. Yine aynı şekilde mutfaktan görülen deniz manzarası buradan da görülmektedir. Misafirlerinizi çok güzel bir şekilde ağırlayabileceğiniz gayet güzel bir salon. Arkadan hemen balkonu açılmaktadır.
Burada da gayet güzel bir doğa manzarasına bakmaktayız. Diğer 4 odamızdan komple deniz manzaramızı görmekteyiz. Gelin üst katı size tanıtalım. Üst katımızda 3 adet yatak odası bulunmaktadır. Metrekare olarak 18 metrekare yatak odamız. Yine aynı şekilde bu ön cepheye bakan deniz manzaralı odamızdayız. Üst kattaki son odamıza geçelim. Arkaya cepheye bakan tek odamız burası. Bu odadan da doğa manzaramızı görebiliriz. Tüm odalarımız yatak odası olarak kullanılmak için müsait. İstediğinizi oturma odası, istediğinizi çocuk odası şeklinde değerlendirebilirsiniz. Başta da söylediğim gibi evimizde küçük oda yok. En küçük odası 16 metrekare. Her türlü eşyanız rahatlıkla sığıyor. Evet, son olarak da banyomuzu size tanıtalım. Banyomuzun da gayet geniş bir kullanım alanı var. Radyolu duşakabin, jacuzzi'si var. 3-4 çeşit su akma şeklinde. Gayet güzel kullanışlı bir duşakabin. Aynalı banyo dolabımız. Çamaşır makinesini koymak için de bu şekilde bir dolabımız var. Çamaşır makinesi için de böyle bir dolap yapılmış. Evet arkadaşlar, bir ev tanıtım videomuzun da sonuna geldik. Bu evimiz 165 metrekare net bir alana sahip. Gayet kullanışlı. Gördüğünüz gibi deniz manzaralı. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Tekrar yeni ev tanıtım videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.